Buyurun.
Oo. Burası güvenlik odası sanırım.
Evet. Ağır silahlı korumalarımızın ortalıkta dolaşması müşterilerimizi tedirgin eder, takdir edersiniz ki. Bu yüzden sıkı bir elektronik izleme ve önleme sistemiyle korunur binamız. Ancak büyük bir alarm seviyesi oluşursa polis gelmeden müdahil olurlar. Buyurun.
Güvenlik alarmı noktalarını işaretledin mi Gürcan?
İşaretliyorum Uzay, işaretliyorum.
An itibariyle güvenlik görevlileri vardiya değiştiriyor.
Anlaşıldı. Yemek için değiştiklerini değerlendiriyoruz.
Burası kasa dairemiz. Sizin gibi değerli müşterilerimiz için tahsis ettiğimiz özel kasa odaları bölümü. Buyurun.
Girebilir miyim?
Tabii buyurunuz.
Bir hayatım sen.
Alarm durumu testi için doğru zaman.
Bu ne ya?
Ya bu, bu normal mi bu? Hermüller ne oluyor? Bir şey söyleyin.
Sakin olun.
Leo! Leo iyi misin?
Sakin olun. Tam içeri girerken eşiniz alarm butonuna bastı sanırım.
Nasıl sakin olayım? Bende klostrofobi var. Sakin olamam. Açın kapıyı.
Sakin olun Bay Gerstein. Ee, onay kodu olmadan açılması mümkün değil. Güvenlik kontrollerinden sonra açılabilir ancak.
Tamam dokunmayın bana. Sadece kapıyı açın. Başka bir şey istemiyorum şu anda.
Bay Bergstein lütfen sakin olun.
Ne kadar kalacağız burada?
Alarm durumu gözlemi için hazır olun.
Hazırız.
Leo!
Hayatım buradayım ben, merak etme. Ama kimse yok mu burada?
Pardon, pardon bakar mısınız? Alarm niçin çalıyor?
Sakin olun beyefendi, alarm prosedürü.
Lütfen sakin olun, hiçbir sıkıntı yok. Sakin olun lütfen, hiçbir sıkıntı yok.
Teşekkürler.
Sakin olun lütfen.
Ne zaman açılacak? Kapı ne zaman açılacak?
Arkadaşlar,
Kimi bekliyoruz? Kimi bekliyoruz şu anda?
benim elimden gelen bir şey yok. Alarm prosedürüne göre gelmek üzereler sanırım.
O zaman açacaklar mı?
Güvenlik merkezinden her şeyin kontrol altında olduğu bilgisi teyidi gelecek ve onay verilecek. Polisin bilgisi dahilinde.
Oo, daha polisi mi bekleyeceğiz?
Polisin buraya gelmesi en fazla beş buçuk dakika.
Beş. Biz buraya gelelim. Dört, beş. İyi tamam o zaman. Az sonra gelirler değil mi? Tamam beş. Of.
Bu hiç iyi olmadı.
Ne o?
Polis yaklaşık beş buçuk dakika içinde burada olacakmış.
Ah, biz müşteriyiz, yemin ederim müşteriyiz biz.
Lütfen sakin olun, lütfen sakin olun.
Biz bir şey yapmadık, gerçekten bilmiyordum ben.
Tamam, tamam, sakin olun.
Benim kocamın panik atağı var. Lütfen açabilir misiniz kapıyı? Nasıl açılıyor bu kapı?
Der Eingang des Tresorraums ist sauber, es ist alles unter Kontrolle.
Verstanden. Wir warten, dass die Polizei kommt.
Polislerin intikali beş dakika elli üç saniye.
Yanlış alarm sanıyorum.
Evet, sanırım müşterilerden biri yanlışlıkla düğmeye bastı.
Anlaşıldı. Güvenlik onay kodunu verebilirsiniz.
Onay kodu otuz altı yetmiş beş.
Peki, teşekkürler. Gidiyoruz.
Bay Müller.
Ha. Ha.
Dinliyorum. Polis geldi mi?
Geldiler efendim. Alarm prosedürü sonlandırıldı. Onay kodu otuz altı yetmiş beş.
Teşekkürler.
Ha. Tamam, basın parmağı.
Ah, iyi misin?
Ha! Fenalaştım içeride.
Ha.
Nefes alamadım. Niye kapan?
Sen mi bastın ona? Bilerek mi yaptın?
Ama bana söylemediniz, bana söylemediniz. Bana söyleseydiniz ben basmazdım buna. Böyle duruyor ortada.
Bravo, gerçekten bravo. Hermüller size de bravo. Ulu orta yere böyle düğme mi konur?
Haklı, haklı. Tamam, tamam geçti, geçti. Nefes al.
Neyse, test etmiş olduk sen. Ne oldu, içine sindi mi? Güvenlik seni tatmin etti mi artık? Kendi gözlerinle gördün.
Tamam. Tamam güvendim, kusura bakmayın.
Ah, ne olur çıkalım artık buradan.
Tamam.
Tamam.
Ee, o halde ne zaman buluşuyoruz?
Ee, tamam, tamam. Yarın, yarın görüşeceğiz bir daha aynı saatte, tamam. Hadi gidelim.
Buyurun.
Gel. Gel, kıyamam, kıyamam.
Uzay, soygun planı yapmaya hazır mısın?
Başladım bile.
Güzel.